O güne kadar Ümmü Eymen'in hiçbir isteğini geri çevirmeyen Hazreti Peygamber hasta yatağında Üsame'ye söyleyin, orduyu harekete geçirsin. Sevgili dostlar, kıymetli kardeşlerim, yeni bir programla birlikteyiz. Zaman zaman şöyle dert yanarız, yakınırız, hatta kendimize siper ederiz. Ne olacak bu Müslümanların yorgunluğu, bitkinliği, bezginliği, tembelliği, yorgunluğu? Bunu nasıl üstümüzden atacağız? İşte yakınmakla, sızlanmakla, şikayetlenmekle bu sorunun çözülmeyeceğini de çok iyi biliyoruz. O zaman ne yapmamız lazım? Referansımız belli. Allah ve Resulüne döneceğiz. Allah Azze ve Celle'nin işaret ettiği o muhteşem örnekliğe bakacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetin içine düşeceği zilleti, esareti, sefaleti, tembelliği, ataleti, rehaveti çok iyi biliyordu. Ama o muhteşem örnekliğiyle bunu nasıl üstümüzden atmamız gerektiğinin de çözümünü bizlere sunuyordu. Şimdi sizlerle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının son günlerinde dünyaya veda etmeden önceki şu fermanına birlikte kulak verelim. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz veda haccından dönmüş, Medine'yi, Uhud şehitliğini ziyaret ediyor, akabinde Cennetül Baki'yi ziyaret ediyor ve sonrasında Arabistan'daki tüm Müslüman kabilelere haber salıyor. Eli silah tutan herkes Medine'de toplanacak, Bizans üzerine sefer var. Kısa sürede Medine-i Münevvere'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin komutuyla otuz bin civarında askeri bir güç oluşuyor. Sıra geliyor, bu ordunun komutanı kim olacak? Hiç kimsenin beklemediği, tahmin etmediği bir sürprizle karşılaşıyorlar. Koca peygamber ordusunun içerisinde aleyhissalatü vesselam bir isme işaret ediyor. on dokuz yaşında Üsame bin Zeyd, babası kölelikten gelen, azatlı kölesi Zeyd'in oğlu Üsame'ye Bizans üzerine, o günkü şartlarda, o günkü süper gücün üzerine gidecek ordunun komutanlığına on dokuz yaşında Üsame bin Zeyd'i tayin ediyor. Orduyu hazırla, Bizans üzerine sefer var. Ancak Allah Resulü'nün kulağına bazı duyumlar geliyor. Üsame'nin komutanlığıyla ilgili bu konuyu tartışmaya açanların olduğunu duyuyor.
Bu işin üstesinden nasıl gelebilecek diye düşünenler oluyor. Özellikle münafıkların bu konuda koca Bizans'ın üzerine bu çocuk mu gidip de savaşı sürdürecek? Bu duyumlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kulağına gelince tekrardan ordusunu, ashabını topluyor. Duydum ki Üsame'nin komutanlığıyla ilgili ileri geri konuşanlar var. Onun bu işin üstesinden gelemeyeceğini düşünenler var. Daha önce Üsame'nin babası Zeyd'i Mute Savaşı'nda komutan tayin ettiğimde de benzeri şekilde yaklaşanlar, yorumlayanlar olmuştu. Ama Mute Savaşı gösterdi ki Zeyd o komutanlığın üstesinden geldi ve şehit oldu. Ben inanıyorum Üsame bu işin üstesinden gelecektir. Üsame'yi seviyorum, Üsame'ye güveniyorum. Üsame'nin komutanlığını teyit ve tekit ettikten sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eve çekiliyor ve fazla sürmüyor, hastalanıyor, yatağa düşüyor. Herkes şöyle bekliyor. Zaman zaman hastalandığı olur. Nitekim o da bir beşer. Ama hastalığı uzun sürmüyor, kısa sürede kendini toparlıyordu, iyileşiyordu. Ama bu defa saatler ilerledikçe acıları, sancıları ağırlaşıyor. Eşlerini topluyor. Eğer izin verirseniz hastalık günlerimi Ayşe'nin odasında geçirmek istiyorum. Ayşe annemizin odasına yatağa seriliyor. Efendimiz artık yatakta. Ayşe annemiz elinde ıslak bezlerle, soğuk sularla ateşini düşürme gayretinde, terlerini silme çabasında, dualar etmekte. Acaba Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne zaman iyileşecek? Ama saatler ilerledikçe durumu ağırlaşıyor. O sıra ordu komutanı tayin edilen Üsame'de de bir tedirginlik var. Çok sevdiği Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hasta yatakta, bu şartlarda sefere nasıl çıkacağım? Allah Resulü'nü alabildiğine seven Üsame tedirgin. Allah Resulü'nün hasta bırakıp gitsem aklım fikrim Medine'de kalacak. Hazreti Peygamber'de kalacak. Belki de seferin hakkını vermekte başarılı olamayacağım. Ne yapsam? Annesi Ümmü Eymen'e gider. Annesi Ümmü Eymen Resulullah'ın dadısı, Hazreti Peygamber'e çok emeği geçen muhterem bir kadın. Allah Resulü'nün çok saygı duyduğu, çok sevdiği muhterem bir kadın. Annesine gider Üsame. Anneciğim, Resulullah'ı ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Şimdi o ağır hasta yataktayken ben orduyla sefere çıksam, aklım fikrim Resulullah'ta kalacak, hastalığını düşüneceğim, belki de savaşa yoğunlaşamayacağım.
Hazreti Peygamber seni kırmaz. Ne olur onu ziyaret etsen, kendisi iyileşinceye kadar ordunun hareket emrini ertelese olmaz mı? Ben müsterih bir şekilde sefere çıkmak istiyorum. Annesi Üsame'nin talebini makul görür, izin alır, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret eder. Ey Allah'ın Resulü, oğlum Üsame'nin sana ne kadar düşkün, sana ne kadar sevdiğini biliyorsun. Şimdi büyük bir görev, sorumluluk yükledin. Savaşa çıksa yine aklı fikri hep sizde kalacak, sizi düşünecek. Belki de savaşa gereği gibi yoğunlaşamayacak. Siz iyileşinceye kadar Üsame ordusunun hareket emrini erteleseniz biraz olmaz mı? O güne kadar Ümmü Eymen'in hiçbir isteğini geri çevirmeyen Hazreti Peygamber hasta yatağında Üsame'ye söyleyin, orduyu harekete geçirsin. Ümmü Eymen gelir durumu Üsame'ye bildirir. Yavrucuğum, Hazreti Peygamber kesin kararla harekete geçmen lazım, seferi başlatman lazım. Ve Üsame son bir defa Allah Resulü'nden vedalaşmak için, duasını almak için ziyaretine gelir. İçeri girer, selam verir. Allah Resulü çok ağır hasta. Yarı baygın bir vaziyette. Konuşacak mecali yok, dili bile dönmüyor. İçeri girer. Allah Resulü'nün halini görünce üzülür, sarılır, öper, öper, öper. Hazreti Peygamber'in konuşma mecali yok. Üsame Allah Resulü'ne dönür. Ey Allah'ın Resulü, ben ve ordum için dua eder misin? Allah Resulü o bitkin vaziyetteyken ellerini kaldırıyor. Üsame ordusu için dua ediyor. Bir eliyle dua ederken diğer eliyle de Üsame'ye işaret ediyor. Orduyu harekete geçir. Seferi başlat. Üsame diyor ki tam huzurundan çıkmak üzereydim. Bir an için dili çözüldü ve bana son cümlesi şu oldu. Allah'ın bereketiyle kuşluk vakti harekete geç. Çıktım, karargaha geçtim, orduyu ayağa kaldırdım, tam hareket emrini vereceğim. Annem Ümmü Eymen'in habercisi yetişti. Allah Resulü ruhunu teslim etmişti.
Kendisi rahmeti Rahman'a yürürken istiyordu ki ümmeti de Allah yolunda yürüsün. Kendisinden sonra yas tutan, matem tutan, saçını başını yolan, feryadı figan eden bir ümmet istemedi. Son emri yürüyünüz idim. Ve nitekim bakıyoruz, Hazreti Peygamber vefat edince ashabı onun başucunda durup sakalından bir kıl koparsak bu bize yeter demediler. Hırkayı şerifinden bir parça alırsak buruna kurtuluruz demediler. Yürüdüler, yürüdüler, yürüdüler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hira'dan, Cebrail'den aldığı emirle Hira'dan Mekke'ye yürüdü ve son nefesine de ümmete son direktifi, son komutu yürüyünüz oldu. Ben bundan şunu çıkarıyorum. Oturan bir ümmet yürüyen bir peygamberi anlayamaz. Yürüyen bir peygamberi anlamak için mutlaka seferde olmak lazım, yürüyüş halinde olmak lazım. Niçin yürüyeceğiz? Yeryüzünün zulümden ve zulmetten kurtulması için ümmetin harekete geçmesi lazım, yürümesi lazım. Özgür bir dünya, güvenlikli bir dünya, barış yüklü bir dünya için bu ümmetin yürüyüşe başlaması lazım, sefere çıkması lazım. Yeryüzünde fitneden eser kalmayıncaya kadar, İlahi kelimetullah davası yeryüzünde hakim oluncaya kadar her birimiz bulunduğumuz zeminde önümüze hedefler koyacağız ve yürüyeceğiz. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Resulü aleyhissalatü vesselam yüz yirmi bin kişiye veda hutbesine hitap etmiştir. Bugün Mekke'ye, Medine'ye gittiğinizde o yüz yirmi bin sahabiden kabri Mekke'de, Medine'de olan sayı on bini geçmiyor. Lütfen düşünelim. yüz on bin sahabenin kabri nerede? Onlar şöyle düşünmediler. En güzel İslam Mekke'de, Medine'de yaşanır. En güzel ölüm de Mekke'de, Medine'de ölmektir demediler. Efendimizden yürüyünüz komutunu aldıktan sonra tüm yeryüzüne yayıldılar. Bugün Çin'e gidiyorsunuz, sahabe mezarıyla karşılaşıyorsunuz. Vehb bin Ebi Kebşe bir yıl yol alıyor, Medine'den Çin'e gidiyor. Kabri orada. Ukbe bin Nafi Atlas Okyanusu'na kadar atıyla gidiyor. Ya Rabbi diyor, bu uçsuz bucaksız deryayı karşıma çıkarmasaydın ismini daha ilerilere taşıyacaktım. Ama derya nasıl aşırı bilemediğim için özür dilerim, beni affet diyor.
Ebu Eyyub el-Ensari'nin İstanbul surları önünde işi neydi? Çünkü Efendimiz yürüyünüz demişti. seksen küsür yaşında Bizans surlarının dibinde ruhunu teslim ederken vasiyet ediyor. Eğer burada ölürsem öldüğüm yere beni defnetmeyin. Tabutumu omuzlarınıza alın, Bizans işlerine gidebileceğiniz en son noktaya gidin, beni öylece defnedin. Mezarları da bir imza idi, bir mühür idi. Bugün Kıbrıs'a gidiyorsunuz, sahabi Ümmü Haram'ın kabriyle karşılaşıyorsunuz. Bir kadının Kıbrıs'ta ne işi vardı? Çünkü Allah Resulü yürüyünüz derken cinsiyete bakmıyordu. Ümmü Haram'ın Kıbrıs'ta mezarıyla karşılaşıyorum. Hülasa şunu demek istiyorum. Hayat hareket istiyor. Hayat eylem istiyor. Yüreklere dokunmamız gerekiyor. Mazlumlara yürümemiz gerekiyor. Ellerinden tutmamız gerekiyor. Hidayete muhtaç olanların kurtuluşu için bizim devreye girmemiz gerekiyor. O zaman konformizme, kariyerizme yenik düşmeden yeni seferlerin startını verme vakti geldi, geçiyor. Daha fazla adım hayatımıza nasıl sığdıracağız? Allah yolunda tozlanan ayaklarımız olsun. Allah yolunda terleyen derimiz olsun. Allah yolunda ıslanan gözlerimiz olsun. Allah yolunda tükenen nefeslerimiz olsun inşallah.